Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Dışarıdayım, arabada bekliyorum. Şurada böyle nasıl diyeyim, Watson gibi, Gratis gibi bir yere girdim. Birkaç ihtiyacımız vardı. Bir de babamgili doktorda, daha doğrusu babamgil doktorda, diş doktorunda çok ağrısı vardı. Onları getirdim. Arabada bekliyorum. <laughs> Gezmiyorum. Zaten çoğu yer yani kapalı. Birkaç dükkan açık. Ama insanlar anlamıyor. Gene de dışarıda yani. Tabii önceki kadar değil ama gene var bayağı yani. Şöyle baktığım zaman yapacak bir şey yok. Herkes kendinden sorumlu. Devlet söylüyor, biz yapıyoruz. Yapmayan da kusura bakmasın yani. Bugün havuçlu ekmek yapacağım. Aynen. Arkadaşlar alışamadım <laughs> kameraya. Yani kendimi göstermeye alışamadım. Öyle diyeyim. Alışamayacağım da sanki bana öyle geliyor. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Buraya mı bakıyorum, oraya mı bakıyorum, doğru mu bakıyorum? Bakıyorum yani bir şekilde. Neyse. Ben babam gibi bekleyeyim. O arada biraz yorumları okuyayım. O zaman birazdan evde tekrardan görüşürüz. Zaten gezmeyeceğiz. Direkt eve gideceğiz. Havuçlu ekmeğimi yaparım. Akşama bırakmak istemiyorum. Çünkü akşam bu kez video kesmesi çok zor oluyor. Yani gerçekten gözlerim gidiyor. Saat kaça kadar video kesiyorum bakayım. Gece 2-3'e kadar kesiyorum bazen. Hatta yetiştiremiyorum. Sabah da yazılarını yazıyorum. O şekilde. Bir de ekmeğimi yaparken sizinle ayrıyeten bir video paylaşacağım. Ekmekle alakalı. Açıktan alışveriş yapmayla alakalı, yani gıdalarınızı dışarıdan almayla. O zaman beklemede kalın. Videonun sonuna doğru, yani sona doğru izlemede görürsünüz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, dünkü ekmeğim ortadan kesmişim size göstermek için. Şimdi bundan kendime şu şekilde yok, şöyle keseceğim. Önemli olan bir de bıçağınızın gerçekten iyi kesmesi. Aslında bakınıyorum yani şey bulabilirsem ekmek kesme makinesi daha güzel. Bir de ben sürekli yapıyorum yani. Şimdi bakın, görüyor musunuz? Çok güzel. Böyle. Ve buna buzdolabı koyun. Hiç de bir şey olmuyor. Gerçi bizim bu bugün biter. <laughs> Ben ekmek yaptım da tam bu bugün biter yani kesin. Bezin içine koydum arkadaşlar. Naylona koymamışım akşam terlemesin diye.
Dediğim gibi bugün bir de havuçlu yapacağız. Havuçlu ekmek. Gene makinede yoğuracağım, ufaltacağım her şeyi. Siz her şeyi normal el rendesiyle, evinizdeki malzemenin her şeyle oluyor. Yani makinelere takılmayın kesinlikle. Kahvem aktı arkadaşlar. Şöyle. Ben bari kendime bir şeyler hazırlayayım. Bir de hani geçen kurabiye yaptım ya arkadaşlar, reçelli. Dün bayağı kurtarıcım oldu, öyle diyeyim. Misafir geldi. <laughs> Önlerine koydum. Yani tavsiye ederim. Dün elime kaktüs battı. Çıkaramadım ya. Vallahi sinirim bozuldu. Böyle biraz cevizim var tabakta. Evet arkadaşlar, şimdi bana afiyet olsun. Ben bir masaya geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ekmekleri keseceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerin hepsini güzelce kestim. Şu şekilde görüyor musunuz? Şimdi çocuklar bunlarla kendilerine ekmek yapıp yiyecekler. Akşamüstü oldu yani ama hepsi daha yeni ayaklandı, kalktı geldi. Sabaha kadar oturuyorlar, vadeyi değiştiriyor. <laughs> Ben diyorum vadeyi değişiyor bunlar. Annem de ekmeklerini istedi, onu da götüreceğim. Şunları bir tane poşet yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim size. Ekmek yapacağız. Ekmeğimizi nasıl yapacağız? İşte ben bunu başlatıyorum. İçinde kayıtlı. Ben tarifini yazacağım. Yani normalde yapabilirsiniz. Sadece buğdayı öğütmeniz lazım. Dinkle'ın Türkçesine bakacağım. Altına yazacağım ama Dinkle herhalde Dinkle olarak geçiyordu hatırladığım kadarıyla. Araştırmışım çünkü.
Şimdi başlıyorum. Tamam. Ekmeği yapacağım kalıp orada. Evet, 250 gram buğdaydan koyacağım. Bu buğdaydan. Beyaz normal ekmek buğdayı da kullanabilirsiniz ama böyle işte tüm halinde. Normalde kullanabilirsiniz. İlle yani bu gerekmiyor. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. 250 gram koydum. Bir daha 250 gram. İki etapta yapacağım ben bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu boşaltıyorum. Size bir göstereceğim. Demin ki buğday oldu un size. Görüyor musunuz? Kamera şurada. Şöyle. Yani buğdayı şu şekilde un yaptık. Ve bunu iki etapta yapıyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, şimdi unu, kalan unu da şunun üzerine ekliyoruz. Şimdi ne diyor? 200 gram havuç. Şu boyda koyayım ben. Evet. Şimdi ne diyor? Kapat diyor. Kapatıyoruz. Ondan sonra 8'e çeviriyoruz. Şimdi kenara koyduğumuz unu bunun üzerine ekleyeceğiz. Ama ben size bunu göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Yani havucunuz böyle olacak. Çok aşırı püre değil ama şu şekilde. Yani robotu da çekebilirsiniz. Şu şekil olacak. Şimdi demin yaptığımız unu üzerine ekliyoruz. Bir tane maya diyor. Bir tane yaş maya koyacağız. Ah ah, bu mayalar nereye gidiyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mayalar nereye gidiyor? <laughs> Her hamura bir maya koyarsam maya mı dayanır? Evet, şöyle elini maya hafiften eziyorum. Evet. Ondan sonra 300 gram ılık su diyor. Şuradan dikkatlice 300 gram ılık su koyalım. Ondan sonra 100 gram yoğurt diyor. Sana 100 gram yoğurt da koyalım. Ondan sonra 100 gram çekirdek içi açılmış. Devam diyoruz. 2 çay kaşığı tuz. Kapatıyoruz ve devam diyoruz. Yoğuruyor şimdi arkadaşlar. Yoğurma işlemini de bu şekilde 3 dakika boyunca yapacak. Evet arkadaşlar, şu an bitti. 30 dakika mayalanmaya bırakacağız. İçi bir toparlayayım.
Şunun içine koyacağım ben. Evet, şimdi şöyle. Şimdi bu mayalanacak. Bir de pişerken daha da çok kabaracak. Normalde kalıbın biraz daha büyük olması lazım ama elimde sadece maalesef bu kalıp var. Bunu şimdi streçleyelim. Mayalansın. Şimdi bunu mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu ekmek konusuna gelince şimdi ya şurada ya şu tarafta size bir tane video görüntüleyeceğim. Ekmeğinizi bu virüs konusu ortadan kalkana kadar kesinlikle dışarıdan ekmek almayın. Nereye giderseniz gidin sonuçta herkesin eli içine değiyor, eli ağzına değiyor. Sonuçta her yerde var. Yani <laughs> görüntüde görürsünüz zaten. Fırıncı o ekmeği koyarken elinde poşet hani bir şey olabilir ama o an mesela burnu kaşındı, herhangi bir hareket yaptı, hapşırdı, fıskırdı. Ya bunların hepsini göz önüne alın. O yüzden evinizde yapın. Bugün Instagram'da isim vermeyeceğim. Baktım mesela Almanya'da yaşıyor. Ya çocuklar falan filan işte eşim ne bileyim isim vermiyorum. Ekmek aldı hafta hani çocuklar evde diye taze simit aldı falan. Arkadaşlar oturun yapınız ya. Ne demek her bir de baktım hep poşetler açık açık böyle biliyor musunuz? Hani kağıt poşete koymuşlar. Ya yapmayın, yapmayın. Bağıra bağıra diyorlar dışarı çıkmayın diyorlar. Dışarıdan yiyip içmeyin. Niye lokantaları, niye restoranları kapattırıyor insanlar? Niye? Gerçekten diyorum. Bakın bugün mesela DM'e gittim. Deneme rujlar, göz kalemi ne varsa her şeyi kaldırmışlar. Bu ne için? Bizim için ya. İnsanlar bize düşünüyor. Biz bunu birkaç hafta idare edemeyeceksek ya da 2 ay idare edemeyeceksek biz o zaman halimiz harap. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Görüntüyü izlediğiniz gibi ekmeğinizi evinize yapın. Bu olmazsa başka bir şey yapın. Poğaça yapın, açma yapın, börek yapın, çörek yapın. Ya olmadı yufka açın, şey yapın, adını getirin. Yufka ekmeği yapın yiyin ya. Gerçekten diyorum. Yani artık Allah'a emanetiz hepimiz de. Yani kendimizi korumamız lazım ama Allah'a emanetiz. Başka bir şey demiyorum. Şimdi fırın <laughs> ısınıyor. Ocakta dakikayı ayarladım. Yarım saat mayalanacak. Yarım saat sonra fırına koyacağım 200 dereceye. İlk 10 dakika 100 derecede, 200 dereceden 180'e düşüreceğim. Ondan sonra bakayım kaç dakika diyor. Evet, 50 dakikada 180 derecede pişecek. Arkadaşlar yani takılmayın bana. Bakıyorum kamera, oraya bakıyorum. Orası gözüküyor, oraya bakıyorum. <laughs> Daha buna alışamadım. Herhalde biraz da sürecek alışmam.
O zaman bir de karnıyarık yapacağım. Bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim ben ya? Ben böyleyim biliyor musunuz? Normal hayatta sohbet ederken bile tam bir şey söyleyeceğim. O an onu geri unutuyorum. <laughs> Allah sonumu hayır ede. O zaman hakikaten birazdan görüşürüz yani. Evet arkadaşlar, fırından çıktı ekmeğim. Kalıbından çıkardım. Hamur o kalıba biraz fazla geldi. Şuraları taştı. <laughs> Şöyle duruyor. Güzel oldu, güzel. Valla ev mis gibi ekmek kokuyor. Bir de şöyle çevireyim. Karnıyarık pişiriyorum. Patlıcanlar uzundu. Onları ikiye böldüm. Büyük büyük olmasın çünkü herkes yemiyor dediğim gibi. Ziyan da olmasın. Biraz annemgile veririm. Biraz kendimize. Allah bereket versin. Ben size bugün aldıklarımı göstereceğim. DM'den bir şeyler almıştım. Ufak tefek onları göstereceğim. O zaman oturma salonuna geçeyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oturdum. Kahvemi de aldım. Şimdi ne aldım ben onu söyleyeyim. 3 tane böyle ufak şiş aldım. Bunlar ne işe yarayacak? Bunun tanesi 75 senti. DM'den aldım. Bunu göstereceğim birazdan. 2 tane böyle diş fırçası aldım. Şey yapayım dedim. Sürekli değiştirelim şimdi. Haftada bir kere en azından diş fırçaları. Ondan sonra çocuklar bunu çok seviyor, çok kullanıyor. Akşam ve gündüz için hani böyle acele işleri olduğu zaman bunları da kullanıyorlar. Böyle bir tane makyaj çıkarmak için mendil, ıslak mendil. Şunu aldım. Pastaların altı için mesela kek yapıyorsunuz, üstüne koyuyorsunuz. Bir yere giderken genelde bunları kullanıyorum. Kendim de harcamıyorum <laughs> yani. Tabağa koyuyorum. Ondan sonra böyle bir tane şey aldım. Kelebekler için. Başımda malum çok olaylar geçtiği için komple komple mutfağı bile değiştirdim yani bunun için. Zil çaldı. Bir saniye. Evet, geldim. <laughs> Şimdi ne aldım? Bunun bir şeyi var. Bunun yüzünden, kelebekler yüzünden artık mutfağımı değiştirdim. O kadar diyeyim. Başka bir şey ne diyeyim? <laughs> İnşallah biraz daha alışayım. Anlatırım size. Bunun bayağı bir geçmişi var bende. Sonra bunu denemek için aldım. Matte Pro ne? Matte Pro Ink. Böyle şu renk. Görüyor musunuz? Şöyle.
Rengini göstereyim size. Deneyemedim çünkü bütün testerları kaldırmışlar. Denesem de zaten asla dudağıma denemem orada. Benim rengim. Benim sevdiğim renkler. Ondan sonra şöyle bir tane concealer aldım. Çok çok hoşuma gitti. Hatta diğeri bitti, bitecek. Az çıkıyor artık. Böyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle sürüyorsunuz. Ondan sonra şöyle dağıtıyorsunuz. Ben açık renk aldım gözaltı için. Zaten dağıtınca görüyorsanız ve de çok güzel kapatıyor yani. Bak. Yani işte bunları bir silelim. Bir tane de Catrice'in gene Brush yeni bir şey çıkarmış. Brush Ink Tattoo Liner Waterproof. Şöyle. Ama şöyle görüyor musunuz? Bunun kılları, ucundaki fırçası bozuk gibi. Bunu herhalde götürüp geri vereceğim. Bu da çok güzel, çok hoşuma gitti. Acayip. Görüyor musunuz? Bir de sadece ucuyla da yapabiliyorsunuz. Hoşuma gitti. Hemen de çıkmıyor. Deminden beri bulaşık yıkıyorum. Bakın daha duruyor. DM'den daha ne aldım? Bunu aldım. Demin göstermiştim. Masadaki ekmek kırpıkları, tezgahtaki kırpıklar için. Valla bunun fiyatını size söyleyeyim. 2 euro. Evet, 2,45 bu arkadaşlar. Bir de şöyle bir kesme tahtası aldım. Yıkadım. Şöyle kesiyorsunuz arkadaşlar. Mesela kesiyorsunuz. Şurayı şöyle çıkarıyorsunuz. Kestiğinizde içine atıyorsunuz. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Böyle de çıkarıyorsunuz. Yani çok amaçlı. Çok hoşuma gitti bu. Bayağı kullanışlı bir şey. Bunun fiyatını da söyleyeyim size. İlginizi çeker belki. 7,95. Bir de ekmek kesme makinesi aldım. Demin göstermişim. Rita'nın çok güzel böyle kaliteli bir demir. Ağır. Bunun fiyatını <laughs> söylesem mi söylemesem mi? Arkadaşlar Pennymark'ta vardı. Aynı markadan ama komple plastikti. Hani böyle çok çabuk kırılan bir şeydi. Bir yere çarpsanız kırılacak şekildeydi. O 30 euroydu. Bu da 99 euro. Birileri duymasın dermişim. <laughs> Evet. Şimdi ben şunu göstereceğim size. Bu dezenfeksiyon ilacı. Dezenfekte ilacı. Ve malum biz evde fazla kişiyiz. Bunu açıyorsunuz. Sonra bunu alıp şöyle içine boşaltıyorsunuz. Evet, şimdi şu şekilde de güzelce elinizi dezenfekte ediyorsunuz. Yalnız bu kokuya bayılıyorum. Çok güzel.
İnşallah arkadaşlar videolarımı beğenmişsinizdir, beğeniyorsunuzdur. Hatam varsa da kusura bakmayın. Yeniyim, acemiyim. Kendimi göstermekte diyeyim daha doğrusu. Tabii diğerlerde de öyle. Biraz zaman alacak. Çünkü benim için biraz zor gerçekten. Öyle. O zaman gördüğünüz gibi dezenfekte ilaçlarını doldurdum. Yarım yarım. Yarın açma yapacağım arkadaşlar. Açmayı da annem istedi. Biraz fazla yaparım. Açma yaparım. Belki biraz da simit yaparım. Tekrar ekmek yaparım. Çünkü günlük yapacağım ekmeği. <laughs> Ya, yemin ederim var ya, acayip hamur işi <laughs> yapıyoruz bu ara. Kilo alıp gideceğiz ya valla. Zaten aldığım 5 kilo almışım. Aman Allah'ım. Daha çok sohbet ederiz. Ben nasıl bir sohbet yaparız? Mesela gastrik bypass hakkında sohbet yaparız. Güzel sohbetler yaparız ya. Buluruz bir şeyler. Hatta arada bir annemi de katarım, neşe katar içine. <laughs> Bayılıyorum konuşmasına. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekmek kesmeye karar verdik. Yemeğin yanında ekmek kalmadı. <laughs> Öbür ekmek bitti. Bunu kestim bu şekilde. Biraz soğusun böyle, nemi gitsin. Kurumasın diye poşete koyacağım. Şöyle göstereyim size içini. Sağlıklı ekmek yani. Çünkü içinde Dinkel var. Dinkel, aşağıya yazacağım arkadaşlar Dinkel'ın ne olduğunu. Yani kepekli gibi bir şey oluyor. Havuç var içinde. Çekirdek var. Sağlıklı yani. Bu bize yarın yeter. Akşamüstü yani yarın dediğim gibi hem ekmek yapacağım hem de ne diyorlar ona? <laughs> Açma yapacağım. O zaman kek kaldı arkadaşlar. Misafir geldi gene. İnanın o kadar çok yoruldum ki. <laughs> Bir de babamın yanına geçeceğim. O zaman benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni de paylaşırsanız çevrenizde, arkadaşlarınızla çok çok sevinirim. O zaman bugünkü videomdan bu kadar. Sağlıcakla kalın. Sağlığı al işte dilim dönmüyor, görüyor musunuz? Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Koronalardan uzak duralım. Ekmek yapmak çok kolay. Herkes yapabilir. O zaman yaptığınız ekmeklerin bana resimlerini Instagram'dan atarsanız çok sevinirim. Instagram adresimi de şuraya aşağıya yazıyorum. O zaman güle güle.